Herkese merhaba. Yaşlı Hatice ve Eşref Kış çifti, Çorum'un Kargı ilçesine bağlı Akkise köyünde yaşıyordu. on iki Mart iki bin yirmi beş Çarşamba akşamı saat sekize on kala, Eşref Kış, teravih namazını kılmak üzere camiye gitti. Ancak, namazını kılıp saat dokuzu on geçe eve döndüğünde, korkunç bir manzarayla karşılaştı. Evin içine simsiyah duman çökmüş, hiçbir şey gözükmüyordu. Panik içinde içeri giren yaşlı adam, eşini aramaya başladı fakat, yangın halıları tutuşturmuş, kapıları sarmıştı. Eşini alevler içinde yerde yatarken bulan Eşref Kış, eşini kucaklayarak dışarı çıkarmaya çalıştı. Ancak yoğun duman ve alevler buna izin vermedi. Çaresizlik içinde su dökerek yangını söndürmeye çalışsa da, çabaları yetersiz kalınca, yardım istediği komşularının gelmesiyle, alevler kontrol altına alınarak yangın söndürüldü. Olay yerine çağrılan jandarma ve sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede, yaşlı kadının vücuduna aldığı sekiz bıçak darbesi sonucu hayatını kaybettiği ve ardından yakılmaya çalışıldığı tespit edildi. Ayrıca kolundaki üç bileziğin ve gün içinde ilçe merkezindeki bir kuyumcudan satın aldığı altınların gasp edildiği belirlendi. Hatice Kış'ın cenazesi otopsi için hastaneye kaldırılırken, jandarma ekipleri ise olaya karışan şüphelileri yakalamak için geniş çaplı bir soruşturma başlattı.